BİM Raporu V iki. Bu özellik, KolayOfis HukukOtomasyonu Gold veya üzeri paket kullanıcıları için sunulmuştur. Kolay Dava Takip Premium paket kullanıcısıysanız, programınız ekranda gördüğünüz veya üzeri versiyona sahip olması gerekir. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki Hızlı Erişim menüsü altında yer alan Tüm İşlemler alt menüsüne giriş yapılır. Sorgula ifadesine tıklanır. Rapor çıktı türü alanından BİM Raporu V iki seçilir ve raporu yazdır ifadesine tıklanır. Rapor kriterleri alanından, raporunuzda yer almasını istediğiniz kontrol kriterlerini seçerek kriterleri uygula ifadesine tıklanır. Raporunuzun ön izlemesi oluşacaktır. Tabloyu indirmek için tabloyu dışarıya aktar ifadesine tıklanır. Sütun başlıklarının sırası değiştirilebilir. Tabloyu KolayOfis sistemine kaydetmek için belge olarak kaydet ifadesine tıklanır. Bilgilendirme penceresinde belgeye erişebileceğiniz adres görüntülenecektir.